GÖTÜRÜR yasıda gökeriz Ya çok özledim sizi arkadaşlarım ya. Ya bu ne ama? Benim gözlerim niye yanıyor? Sigara dumanından mı acaba? Göz niye yanar beyler? Yarrak. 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 Sen Ankara adamıydın? Hayır, İstanbul'da Ne var abi ne var? Az bir dakika ne istiyor bu? Fatlarınız yanmıyor. <laughs> Someone said you're gay, do you like men? Are you men? Do you like men? Yes. If you're a man, I like men. Soru yok mu Did you get it? <laughs> my chat says you have OF account. I do. It's in my bio. What do you share? Everything. Pissing on face? No. <laughs> I do. I don't do all that nasty stuff. I do anything else though. Do you have a kid? Yeah, my son. He's in the back. Çocuğu vardı ya. Çocuğu vardı. Ben ne yapayım? İyi gidiyor muyum ada? Sen vat... Ah tamam. Tamam. Elim. Ada ben seni nereden tanıyorum lan? Kucağınıza oturmuştum. Şimdi ne iş yapıyorsun? Çalışmıyorum. Çavuş musun? <gülüyor> evet. <gülüyor> Bir sene yayın yaptık çünkü. Ne ne konuşuyorduk? Hadi ben ayrılmak istiyorum. Hanımefendi merhabalar. Merhaba. Nasılsınız? iyi misiniz? Teşekkür ederim siz. Çok teşekkür <laughs> ederim. Sizi gördüm daha iyi. siz yasaklı madde mi kullanıyorsunuz? Bu göz yapısı niye böyle? Sana ne kardeşim? Sana mı soracağım? Çok... Gözünü konuşsam abi Kul... suçlamadan önce. Suçlamıyorum. Bardağı kullanıyorum. Sana ne? Düzgün konuş. Yok evet ya da hayır kullanıyor musunuz? kontrolcüsün ya. Sizi gördüm daha iyi oldum. Yasaklı madde mi kullanıyorsun? <laughs> Kibar oluyorsun laf sokuyorsun. Kullanıyorsan bile sana ne? Ne alakası var trolleye? ya? Ya yürü git siktir git ya. You are back. I never left. Allah Allah. Ben gidiyorum. Akşam akşam komu. Nereye gidiyor lan? Dur iki dakika şunu. Eko yapacaksın yapmayacaksın. Yapmam kardeşim. Ben giderim. Tamam git lan o zaman ne? E sikte git bir bayana. Rahatsızlık vermek için geldik. Rahatsızlık vermeye devam ediyoruz. Sen... Dün konuştuğum kişi misin? Ben. Ee, beni almıştın. Sonra iki soru sorup sonra hemen atmıştın beni. Ne sormuştum? En son soru neydi acaba? Megafonu elinize alıp hükümet istifade edin. Ben yavranın az gibi seni. Azdır azdır. İyi ben. Evet. Daha sıkısın zaten de. Aha. Sıkıyımdır. Bana itaat etmek istiyorsun. Bunu biliyorum. Biri yazmış ki radyoda sunuculuk yapıyor. Aa, çok fena. Çok fena. <laughs> İlaç gibi radyo Ailenizi radyosu. Radyo. Hayır ben öyle sevmiyorum Siz o benden, benden o hoşlandınız severim. mı? Seni sevdim Pikachu Peki ben buraya karımı çağırsam Sevmeye devam eder miydin? Evet Ballı <laughs> tam ne yapıyorsun? İyiyim hayatım sen Allah. nasılsın? Bugün bir güzel gördüm seni normalde değildin <laughs> Dünya bu kadar kalabalık. Kendi internetime bağlı Al işte kız kaçtı ya Dur ben bir gidip geliyorum. Böyle kime benziyorum? Vallahi birine benzetemedim abi. Abi mi? Kardeşim. Kardeşim mi? Ne diyeyim ya? Bak atarım beni silendir be. Tamam özür dilerim kusura bakmayın. PK yapalım mı? Abi kardeş çerçevesidir. Erken büyük üçü mü olur lan buraya gelip şov yapıyoruz. Ne için izlemek istiyorsunuz? Tarot ilahi kraliçe. Merhaba. Dokundun her yerim. Aşkım. Aklımda. Allah'a seviliyorsun. Ne oldu lan? Sen bana niye davet attın? <laughs> ya seni istiyorum. <gülüyor> <gülüyor> tamam ama ben... Senin bu altında ölmek vardı aşko. <laughs> bir kenarda bir köşede görmesen de varlar. Bu motka kızında... Ananı... <laughs> Özür diliyorum takmayı da. <laughs> Bütün yolculuğum bir yalanmış. Bana yalanmamış lazım. Mesut. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Abi sen acıları mı dövdün? Lan kaybol lan. Sedef Hanım sizin isminiz Sude olabilir mi? Hayır. Sedef. Ciddi mi diyorsun? Hı hı. Ayak numaranız kaç? Oğlum ben chat'i okudum. Kusura bakmayın Sedef Hanım. Ben öyle biri değilim. Abi çok büyük bir hata yaptım. Ben burayı terk ediyorum. Üzetmezseniz ben edeceğim. Şu yayın kazası. Yayın kazası. Chat'e şöyle şeyler yazmayın. Chat'i okuyayım derken yanlışlıkla sorduk ya. Hepsi... Manifest bana dava açtı kız sen. İyiyim. Çekmiş Bey nasılsınız efendim? Evet. Abi selamünaleyküm sen acıları mı dövdün? Acımasız yaşam. Sen <laughs> Sen acıları mı dövdün abi? Acımasız. Sen nasıl böyle durarak mı çıkay izleniyorsun? <laughs> Ama ben izledim acılar haklı gibi bir tek. Şu an yaptığından mutlu musun? Çok. Ama ben izledim adam bir şey demiyor ki sen. Adam olur mu bana bir mason dedi en son en son mason dedi. <laughs> ama masonlar da sevebilir bizi. Ben acılara inandım ama bir tık. Koşunununun... Bir daha yayınıma Yaklaş. <laughs> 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 evet şu an gözlerinizin içine bakıyorum derinliklerinize. Abi sen de nasıl bir göz Küpem düştü. Yusuf beni aşırı korkutuyorsun. Oha, ola olduğu yerde küpem. Küpe düştü. bile Senin düştü ya. Küpe, küpe bile düşüyor babam. Ne <laughs> baba? <laughs> <laughs> Önce sen dans edeceksin. Gel gel tamam <laughs> ben dans ediyorum şu an. Gel annemle dans ederim ama. <gülüyor> <gülüyor> ama bizi gör. <laughs> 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 benim bu ligde izlediğim ve ofansif zekası en üst düzey santrafon. Nasılsınız? Adem Bey? Mehmet kapıyı kapat. Muhabbet edelim mi? Arkadaşlar siz beni dinlemiyor musunuz? Dinliyoruz onu söylemiyorum hocam. Adam Nasıl? konuşmuyor. Adem abim ben uzuyorum. Hoca. Merhaba. <laughs> şey yapalım mı? Yeteneksizsiniz tarzı. Yeteneksizsiniz yapalım. Ben Ders o zaman bekle. <laughs> Derya abla kavgam ben. diye bir kitabın var mı? Hadi <laughs> yapalım. Herkesin 90 saniyesi var. <laughs> Sırayla yeteneğinizi sergiliyorsun. Kurunurun kaş altından bakınca can telef ediyor gül Bende mi sıra? Evet sana geçti. Ben gayet yetenekli olduğumu düşünüyorum. Acın abi Almanya'dan geldim. Big box yapacağım. Ben hayır diyorum. <gülüyor> <gülüyor>

Aman oh Tanrım, manifest. Aman oh Tanrım, manifest. Ben yatıyorum sikeyim bunun dağımını. <laughs> ne oluyor? Aha ne yapmıyor? Hazır mısınız? Evet. Hazırım. Hey, Şarkı aç. Twist'e gel şarkısını aç. Twist'e gel. İşte bu. Twist'e <laughs> gel. Şimdi aramızda oy vereceğiz kimin kazandığına dair. Selmanca'nın Can'ın güzel sesi, Derya Abla'nın üst düzey dans kalibrasyonuyla, Derya Abla, oyum sana. sermancan sıra sende. Selman Can, telefonla SMS çekmen gerekmiyor. Derya'ya oy benim. Selman Can, hiç heyecanlı yapmıyorsun. Derya Abla'nın oyunu alalım. Dur bir daha. Ee, ben o kesinlikle bu yarışmadan eğlenme bir kesinlikle eğlenmelisin. Bence Sarka. Çok teşekkür ediyorum Selman abla. Şey Derya abla. Ben oyumu Selman'a vermek istiyorum. Oh! Derya abla sen kazandın bu arada. Derya abla <laughs> Hüsam Tayfa, Hüsam Fan Club olduğu için. Hani <laughs> gergin oluyorsun ya bazen. Bunu senin sesin yapayım. Mesela çıkışmaya başla. Buse'ye karşı çıkış bir. Ama Derya abla Hüsam Fan Club, Fan Club dedi. Hüsam'ın hiçbir yeteneği olmadığına rağmen. Tartışmalıyorsun. Parmaklarını boyayıp buraya gelip cül olamaz. Hastaysan yatacaksın lan. Sen nerede yaşıyorsun Selman? Batman'da yaşıyorsun. Yaşarım. Aferin. Sen nerede yaşıyorsun Selman? Erman ben, ben. Sen ben, nerede yaşıyorsun? Selman sen Batman'da ne yapıyorsun? Ben mi Uyuyordum. Müzik ver. yaşam, yeterince Yemek hazır. Ben yemeyeceğim. Ne? Amına koy Nasıl sayemde nişanlanıyor lan? Lan benim sayemde nasıl nişanlanabilirsin ama? Oğlum sayemde nişanlanıyorsan 10.000 lira falan at.